Evet, günaydın değerli arkadaşlar. Güzel bir gün, güneşli, sıcak hava, hafif serin. Güzel bir sabah. Mutlu olmak için harika bir hava. Bugün herkes mutlu olsun. Bugün herkes mutlu olsun arkadaşlar. Bugün güzel bir gün. Bugünlerin tadını çıkarın. Yaşamak güzel şeydir. Yaşamak güzel şeydir. Hayatın tadını çıkarın. Güzel şeyler yaşayın. Evet arkadaşlar. Bu sabah da böyle. Böyle bir gün. Güneşli, güzel bir gün. Umarım hepiniz mutlu olursunuz. Umarım her şey yolunda gider. Mutlu olursunuz. Evet değerli arkadaşlar. Yeni bir eserim daha var. Bunu da sizlerle yakından buluşturacağım. Bunun çalışmasını yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bununla 3 oluyor. Bunların çalışmalarını yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Böyle yaşamayı istememiştim. Ağladım, gözyaşımı silememişim. Yıllardır acıları içime attım. Dert oldu yüreğim, bilememişim. Sanmıştım en güzel duygular sende. Aşkımı, cennetimi bulurum sende. Çektiğim dertler saklı içimde, her şeyin sonu var, bilememişim. Ömrümü söndürüp kışa çevirdin. Umudumu bitirip azap çektirdin. Her günüm, her saatim öldüm, dirildim. Yalanmış her şey, bilememişim. Evet değerli arkadaşlar. Bunu da yeni yazdım. Ramazan sonu. Bunun da çalışmasını yapıyorum. Bu diğerlerine göre daha daha kolay çalışması, altyapısı daha erken çıkarabilirim. Sizlerle buluşturabilirim. Hepinize hoşça kalın, mutlu kalın. İyi bir gün geçirirsiniz inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.